Ağız sağlığınız için gereken önlemleri alıyor musunuz? Normal diş macunlarıyla diş hekimi kontrolünden 6 ay sonra ağız ve diş sağlığınız kontrol öncesi haline döner. Oysa Signal Ultra Sistem'le diş hekimi kontrolünden 6 ay sonra bile ağız ve diş sağlığınız etkin şekilde korunur. Klinik deneylerle kanıtlanmış Signal Ultra Sistem, diş çürümelerine karşı etkin koruma sağlar. Bakteri plağı ve tartar oluşumunu engeller, diş etlerini sağlıklı tutar. Signal Ultra Sistem, ağız ve diş sağlığınız için üstün bir koruma sistemidir.
Signal Ultra Sistem. 6 ay sonra bile sağlıklı diş ve diş etleri.
Güneş ısıtınca Cornetto herkesi sarar. Kalplerdeki kaymak Cornetto, Cornetto kalplerde.
Halis sütten Cornetto, kalplerdeki kaymak.
Bu duyguyu sen de yaşa.
Amiral Battı. Oo!
Tam 1 milyar lira. Amiral Battı'da.
Hemen 900 910 110'u arayın. Amiral Battı çekilişine katılın.
Uçan kampanya devam ediyor. Yudum'dan 3 aileye Kalkan Kulüp Patara'da yazlık devre mülk. Dayalı döşeli. Ayrıca 150 kişiye İtalyan tencere seti. Etiketlerdeki yudum yazısını koparın, gönderin.
Uçmaya hazırlanın.
Son katılma tarihi 30 Haziran. Uçan kampanyayı kaçırmayın.